Sevgili Cepte Ekonomi kanalı izleyicileri, hepiniz yeni bir videomuza daha hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle aracı kurumların yüksek oranda kar beklentisinin olduğu 3 hisse senedini derledim ve bunların hedef fiyatları ve hedef fiyatlara gidiş hareketlerine başlangıç noktaları nereler olacak, işleme giriş çıkış noktalarımız, stop noktalarımız, destek direnç noktaları, kar ve zarar alma politikaları ne olacak? Bunları birlikte gösteriyor olacağım sizlere. Öncelikle videoyu durdurup kanala abone olup like atmayı ve zil bildirim butonunu açmayı unutmayalım. Videolardan anında haberdar olmak için Telegram kanalına katılmayı unutmayalım. Şimdi arkadaşlar bilmenizi isterim ki bizim bu 3 hissemizden bir tanesi Aygaz'dır. Aygaz üzerinde çok yüksek oranda hedef fiyat tahminleri var. Bu hedef fiyat tahminleri yapıldığı fiyat seviyeleriyle beraber aracı kurumların portföy eklediği seviyelere hemen hemen yaklaşmış durumdayız. Yani Aygaz üzerindeki aracı kurumların hedef fiyat tahminleri 12 aylık bilanço açıklanmasıyla beraber 160 TL'ler. 160 liralara gidecek bir kağıdımızın öncelikle ilk durak noktaları neresi olacaktır? 160 liraya giderken biz buradan karımızı nasıl alabiliriz? Bu süreç 12 aylık bilançonun açıklanmasıyla yani Ocak ve Şubat ayları içerisinde gerçekleşmesi kuvvetle muhtemel olaylardır. İçerisinde bu kadar kısa sürede yükseliş beklentisinin içerisinde bulmamızın en temel sebeplerinden bir tanesi gelecek bilançonun güzelliği. Şimdi dolar bazlı öncelikle bakmak istiyorum bilançomuza. Şirketimizin dolar bazlı olarak karının son 10 çeyrek içerisine baktığımızda ortalama bir standartize ve istatistiksel olarak verisine baktığımızda bizim için 12. aylıklarının yaklaşık olarak 105-107 milyon dolar TL oranında kâra beklentisi, o da güncel döviz kurlarından çevirdiğimiz zaman yaklaşık olarak 3.1-3.2 milyar TL'lik kar beklentisi içerisinde bizleri sunuyor. Minimum oranda böyle bir beklenti olduğu için biz şimdi 9 aylıklarında 2,5 milyar TL'ye yakın kar açıklayan Aygaz'dan böyle bir fiyat teklifi artışı görürsek hisse senedinde hisse başına karımız çok ciddi oranda artacağından dolayı hem FK oranlarımızın düşük olması hem de Koç Holding'de 5-11 oranında FK'lı çalışan başka bir hisse senedi yok. Ve biz ilerleyen süre zarfı boyunca Aygaz'ın açıklayacağı bilanço ile beraber güzel bir temettü beklentisi oluşacak ve bu da çok güzel bir talep oluşturacak yatırımcılar tarafında. O yüzden de yukarı yönlü revizasyon ve yükseliş hareketleri başlayacak. İşleme giriş noktamız neresidir arkadaşlar? Şimdi unutmamanızı isterim ki şurada bakın bir yükseliş olmuş gibi gözüküyor dipten yukarı doğru. Evet, böyle bir yükseliş oldu. Ardından bir geri çekilme. Neden bir geri çekilme yaşandı? Çünkü burada bir trend kırılımı gerçekleşti. Düşüş trendinin kırılmasıyla beraber yukarı yönlü bir yükselişin ardından bir pullback dediğimiz olay. Yani gerçekten düşüş trendi kırıldı mı yoksa burada bir ayı tuzağı mı kuruluyor dediğimiz olay olur. Yani ayı tuzağı nedir? Yükseliş başlayacakmış gibi gösterilip yeni yatırımcılar geldiğinde malları çakıp tekrar bu trendin içine sokmaktır. Fakat böyle bir olayın gerçekleşmemiş olması bugünkü yaşanan kapanışla beraber aslında ben gerçekten düşüş trendini kırdım ve 12 aylık bilançonun beklentilerinin üstünde de açıklayabilirim gibi bir teknik veri bizlere sunuyor. Şimdi buraya baktığımız zaman karşımıza çıkacak birkaç veri ışığında bizim işleme giriş noktamız burada görmüş olduğunuz güvenli alım seviyemiz 130 liralar 125 liralar bandı arasında gidip gelen bir hisse senedi fiyatımız var. Burası bizim için kademe atılacak güzel bir nokta. Şimdi buradan alan yatırımcılarımız ya da buradan pozisyona maliyetlenen ya da yüksekten almış fakat satmakta kararsız olan daha da düşer mi diyen kişiler için burası bir destek noktasıdır arkadaşlar. Buradan ürün satılmaz.
Destek noktalarına neden ürün satılmaz? Çünkü destek noktaları talep edilen noktalardır. Yani bu fiyat buraya gelmişse bir hisse senedinde ben almak istiyorum diyen kişilerin bulunduğu noktadır. O yüzden siz burada neden satasınız? Bakacağımız zaman bizim ilk kar satışı yapacağımız nokta yukarılarda 144 liralar bandı olacak. Çünkü bu 144 liralar bandının kırılması bizim için ehemmiyet gösteriyor. Burayı kırdığımız zaman bizim hedefimiz olan 160 liralara çok daha kuvvetli gideceğimiz gayet açık ve net. Fakat biz bu hedef fiyatımızı kıramazsak, buradaki direnç kırılmaz ise bu malda bir geri dönüş gerçekleşecek ve o geri dönüşte yaklaşık 138-140 liralar bandına kadar %10'luk bir sarkış bizleri gösteriyor olabilir. Çünkü biz bu kırılımı ancak şöyle gerçekleştireceğiz. Bir 150 liralar bandına çıkış, ardından aşağılara doğru bir sarkış olur. Fakat biz buradan girdiğimiz zaman işleme kar satışımızı ilk yapacağımız noktalar yukarılarda 144 liralar olacak. %10 kar gördüğümüzde satış işlemi gerçekleştireceğiz birazcık. Neden? Çünkü yatırmış olduğumuz sermayeyi birazcık riskini azaltmamız gerekecek. Yani 1000 mal aldıysak 100 malı satacağız. 100 malla bize gelen para 110 malın riskini azaltacağı için geri kalan malla daha güvenli bir şekilde çıkacağız ve eğer ki sattığımız noktalardan düşerse biz servetimizi ya da yatırmış olduğumuz parayı %10 oranında hiçbir ekstra para koymadan içeride takla attırarak arttırmış olacağız. İkinci satış hedefimiz ise bizim 160 liralar olacak arkadaşlar. Bu 160 liralar aracı kurumların yükselişe başlamasını beklediği noktalardan birinci kademesi. 160 liralar kırılırsa ise aracı kurumların bahsetmiş olduğu hedef fiyatı 181 liralardır arkadaşlar. Yani bize sunmuş olduğu fırsat kademe kademe satış yaparsak birinci kademede %10, ikinci kademede %20 ve üçüncü kademede Şubat sonu Mart başına kadar %37'lik %40'lık bir artış söz konusu oluyor ve Aygaz bizim aracı kurum tahminlerine göre yüksek oranda kar getirecek birinci şirketimiz olmuş oluyor. İkinci aracı kurum tahminlerine göre yüksek oranda kar getirecek şirketimiz ise Anadolu Efes arkadaşlar. Şimdi Anadolu Efes'e baktığımız zaman biz ne göreceğiz? Nasıl bir bilanço bekleyeceğiz? Ve Anadolu Efes'te bizi ne bekliyor? Şimdi görmüş olduğunuz gibi fiyat hareketlerine dikkat ettiğiniz zaman birçok hisse senedi trendini kırmışken Anadolu Efes'te yönümüz hep yukarı. Bunun temel sebeplerinden bir tanesi ise bilançoya baktığımız zaman arkadaşlar şöyle hemen göstereyim sizlerle beraber. Bizim karşımıza gayet güçlü, son 4 çeyrektir karını yükseltebilen, satışlarını arttırabilen ve çeyreklik FAVÖK'ünde yüksek oranda kar getiren bir şirketimiz. Şimdi biz burada Anadolu Efes üzerindeki hedef fiyat tahminlerini yapmış olan aracı kurumların yaklaşık olarak 190-200 liralar bandına kadar çıkış bekledikleri gayet kuvvetle muhtemel. Fakat bu ürün buraya gidene kadar bir satış yer mi? Elbette ki satış yer. O da satış yiyeceği noktayı dolar bazlı bulabiliriz arkadaşlar. Dolar bazlı baktığımızda bizim satış yiyeceğimiz noktalar 4.86 dolarlar olacak, karşımıza çıkacak. Şimdi 4.86 dolarlardan biz bir satış yiyebilir miyiz? Evet, bir satış yiyebiliriz. Bizim gireceğimiz noktadan yukarıya doğru 4.86'lık artış beklentisi içerisine girersek yaklaşık olarak şöyle göstereyim, %11'lik bir yükseliş. Aşağılarda dolar bazlı desteğinden aldığımızı varsayarsak ve işleme girdiğimiz seviyenin yaklaşık olarak 4 dolar 28 sent olduğunu düşünürsek burası bizim için %15'lik bir kar satışı getirir ve riskimizi azaltırız. İkinci olarak büyük ihtimalle yatırım yapılan kişilerin dikkatini çekmesini istediğim husus da şu.
Yükseliş beklentisi olan hisse senetlerinde aracı kurumların kaç liralardan yükselttiğini ya da kaç liradan portföylerine eklediğini unutmayın. Ve portföylerine ekledikleri fiyatlamada şurada ben sizler için hedefledim. Buldum. Burası tam olarak onların portföye eklediği fiyatlar, yani yaklaşık 95 lirayken bu ürüne yatırım yapıldı. Dolar bazlı ne kazandı peki aracı kurumlar? Yukarıya doğru yaklaşık %36'lık bir kar elde edildi. Portföy sahipleri, kurumsal yatırımcılar ve bu yönlendirmeyi yapan şirketler şu an bir kar satışı yapıyorlar. Fakat biz neden bu seviyeden alalım da yukarı doğru gidelim? Çünkü daha yolun başında beklemiş oldukları artış %61'lik dolar bazlı ve 5 dolar 53 sente kadar gidecek. Biz de bu trenin en başından girmeyen, ortasından daha güvenli bir giriş yapmak isteyen kişiler içinse dolar bazlı %27'lik bir artış söz konusu olacak bizler için de. Bu da gayet de güzel TL bazlı yeni zirveler oluşmamıza sağlamış olacak. Burada bakacağımız zaman trendimiz yukarı yönlü. Trend yukarı yönlüyken biz neden hocam buradan girmedik aracı kurumlar gibi? Çünkü biz buradan fiyat hareketinin buradan dönebileceğini ya da yukarı doğru çıkarken buradan bir satış yemeyeceğini garantisi olmadığı için riskimiz çok yüksek olacaktı. Fakat burada biz neyi gördük? Bakın burada bir oyalanma söz konusu. Yaklaşık olarak 23 Ekim'den 15 Aralık'a kadar yaklaşık olarak 2-1,5 ay bir süre var. Burada duran süre zarfı boyunca hisse senedi fiyatında dolar bazlı aynı seviyede kalıyor. Biz bunu istemediğimiz için yukarı yönlü yükselişin başladığı noktada işleme girmemiz ve buradaki görmüş olduğunuz destek noktasından, yani yeni yatırımcıların gelip gelmeyeceğini test ettikleri seviyelerden aldığımız zaman yukarı yönlü kazanç riskimiz çok daha az oluyor. Ben bunu yukarıdan satarım aşağıdan alırım diyecek kişiler içinse 4 dolar 86 sentler yaklaşık 4 dolar 86 senti biz güncel dolar kuruna çarptığımız zaman yaklaşık olarak şu an hemenki kapanışa baktığımızda 29.75, fakat o zamana kadar 30 lira olacağını varsayarsak 145 liralar gibi bir hedef fiyatı bizim karşımıza çıkıyor. Şimdi 4.86'lardan satan 145 liraya geldiğinde bu hisse senedi fiyatı TL bazlı baktığımızda şöyle göstermek istiyorum sizlere. Zirve fiyatına yakın seviyelerde. Aslında TL bazlı 140 liraları görmüş olsak da 3 gün içerisinde bizim satış yapılabilecek birinci noktamız 150 liralar 160 liralar bandı olacak. Şimdi hisse senedi fiyatının bu kadar yükselmesi bilançonun fiyatlandığı anlamına geliyor mu? Evet, bilançonun bir fiyatlaması var. Fakat burada biz bu trenin en başından girmediğimiz için yukarı yönlü bir dalgalı hareketi içerisinde trend takipçisi olacağız. Ve trend kırıldığı andan itibaren giren kişilerle beraber biz de kar elde etmeye devam edeceğiz. Ve bu da bizim aracı kurumların yüksek oranda kar beklediği ikinci hisse senedimiz Anadolu Efes oluyor. Bizim üçüncü hisse senedimiz ise yüksek oranla kar bekledikleri ve en yüksek oranla kar bekledikleri hissemiz Tofaşoto arkadaşlar. Şimdi Tofaş'ta ne bekliyorlar ya da ne kar vaadinde bulunuyorlar? Bu yıl içerisinde TL bazlı trendin kırılması, dolar bazlı bir ucuzlama söz konusu olmasıyla beraber hedef fiyatları yukarılarda 400 liralar. Şimdi bu 400 liralara gidecek kağıdı 220 liralardan almak bize ne katar? Şimdi 220 liralardan almamızın şöyle bir riski olacak. Daha trend kırılımı gerçekleşmemiş durumda. Fakat teknik osilatörler artık alım yapılması gerektiğini bizlere söylüyor.
Şimdi 200 günlük hareketli ortalamasının altına kadar sarkmış bir hisse senedimiz varsa haftalık olarak baktığımızda ise artık şurada görmüş olduğunuz, şöyle hemen sizlere göstermek istiyorum. 50 günlük hareketli ortalamasının üstüne tutunmaya çalışan yukarı doğru bir agresiflik yapabilmesi için trendin kırıldığına doğru ikna edilebilmesi için hisse senedi yatırımcılarının, teknik analiz okuyucuların buranın üstüne tutunması gerekecektir. Biz buradan bir kademe alışı gerçekleştireceğiz. Yani alacağımız mal 1 milyon liraysa biz buradan 300 bin liralık mal almamız gerekmekte. Neden 1 milyon tek kalemde basıp buradan bir kırılım gelirse yukarı doğru hemen sürmeyelim malı diyecek olursak da şöyle olacak arkadaşlar. Dolar bazlı satış daha destek noktasına tam anlamıyla ulaşmış durumda değil. Şimdi böyle baktığımızda çünkü dolar bazlı trendin de düşüş yönlü olduğunu, çünkü 2024 yılında otomobil piyasasında yani alış satış piyasasının 2023'e göre daha sığ bir piyasa olması, fakat ihracat yapan şirketlerimizin yurt dışında bu tarz sıkıntılar olmaması ve oralarda bir parasal bollaşma gelmesiyle beraber 9 aylık ve 12 aylık bilançolarını Türkiye pazarında genişlemesiyle beraber çok yüksek oranda kar beklentisi oluşacak. Yani bu durumda aldığımız zaman biz hisse senedini yaklaşık olarak 400 liralık hedefin nereden baksanız 6-7 ay içerisinde gelebilmesi kuvvetli muhtemel ve 6-7 ay içerisinde bize yaklaşık olarak %75, %80 oranında bir kar getirecek. Şimdi %75, %80 oranında 7 ay 8 ay içerisinde kar uzun bir süre gibi gelebilir. Fakat enflasyonun üstünde bir kazanç elde ettiğiniz için yıllıklandırılmış enflasyon %65 hesaplandı. 65 değil de biz 70 kabul etsek 6 ay içerisinde bizim %100 kazanmamız çok daha bizi zengin edebilecek, servetimize servet katacak bir olay olduğu için yatırımcıların değerlendirebileceği 3. hisse senedi ve aracı kurumların yüksek oranda kar beklentisi olan 3. hisse senedimiz Tofaş Oto'dur. Bilançosunu da sizlere şöyle göstermek istiyorum Tofaş'ın. Tofaş'a baktığımız zaman bizim 12 aylık bilançosunun ve önümüzdeki 3-6 aylık bilançolarında çok istenen oranda karlar gelemeyebilir. Fakat dağıtacağımız temettü. Karımızı sadece şurada görmüş olduğunuz 4-5 milyar bandından değil de 4,5-4 milyar TL bandına kadar koruyabilirsek şirket olarak o zaman biz bu 400 lira hedefinin üstüne 425, 430, 440'ları konuşuyor oluruz. Çünkü o zamana kadar dolar TL'nin artışıyla beraber bu yüzden de aracı kurumların yüksek oranda hedef fiyat tahminleri olduğu bir noktadayız. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Kanala abone olup like atmayı ve zil bildirim butonunu açmayı unutmayalım.